Evet, bu zorlu koşullar içerisinde üreticimiz, sanayicinin halini, ahvalini konuşmaya devam ediyoruz. Sürekli konuşuyoruz çünkü nasıl bir mücadele içerisinde amiyane tabirle sanayicimiz, ihracatçımız, üreticimiz hani kafayı gözü yararak, hani bütün şartları zorlayarak malını satmaya devam ediyor. Hem de rekabet koşullarındaki ciddi sıkıntılara rağmen maalesef. O yüzden Nilüfer Çevikel'in söyleyecekleri çok açık, önemli. Nilüfer Çevikel, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
DOSABSİAD Başkanı, hem bir STK adına konuşacaksın ki Bursa gibi bir STK, Bursa gibi bir sanayi kentinden çıkan bir STK.
Evet.
Yani zaten mevcut koşullar çok zorlayıcı sizler açısından. Bunların üzerine eklenen bir takım siyasi ya da hukuki meseleler tabii ki işleri iyice içinden çıkılamaz hale getiriyor. Dünkü yaşanan gelişmelerin piyasalar açısından maliyeti ortada ama bir de psikoloji açısından da tabii ki hepimiz üzerinde ve tüketici üzerinde maliyeti var.
Doğru.
Neler söylersin?
Öncelikle evet, çok heyecanlı bir gün. Dün enteresan bir güne uyandık. Aslında her şey tam yoluna girmeye başlamıştı ama gene de piyasanın temkinli olduğunu görüyoruz şu anda. Dün ilk etapta büyük bir artıştan sonra yavaş yavaş geri gelmeye başladı. Ama elbette asıl önemli olan başta da konuştuğumuz gibi yarın Cuma günü netice ortaya çıkacak. Tabii ki bunlardan etkilenmek bizi sanayici olarak, ihracatçı olarak elbette yoruyor. Zaten içinden geçtiğimiz ekonomik koşullarda, bütün dünyanın içinden geçtiği ekonomik koşullarda oldukça yorucuydu. Bundan sonrası için de gene de ümidimizi kaybetmemek gerekiyor, çalışmamız gerekiyor. Durum ortada, biz de heyecanla gelecek kararları bekliyoruz.
Biraz o zaman tabii Demirtaş Organize Sanayi çatısı altındaki pek çok şirket, kaç şirketin burada temsilcisi gibi görmek lazım.
Şöyle söyleyeyim, yaklaşık 500'den fazla firmamız var, 550'ye yakın hatta.
Sadece DOSABSİAD değil mi yani bahsettiğimiz?
Tabii ki 5 milyar dolara yakında ihracatı, 50 binden fazla da çalışanı var bölgenin.
5 milyar dolar yarattığınız ihracat değeri, maşallah diyoruz.
Evet. Evet.
Tekstil ağırlıklı ama farklı da var değil mi?
Otomotiv de var. Türkiye'nin en büyük otomotiv firmaları gene bizlerin bünyesinde. Tekstilde de giyim ve ev tekstili olarak ikiye ayrılıyor aslında.
Hı hı, hı hı.
Sizlerin de sektörden, piyasadan bildiği firmaların çoğu bizde Bursa'da.
DOSABSİAD çatısı altında nasıl gidiyor orada?
Evet.
Neler söylüyorlar başkanlarına?
Nasıl gidiyor?
<laughs>
<laughs> Şimdi şöyle, aslında sizlerin de çok net yakından takip ettiği üzere giyim sektöründe, hazır giyimde son dönemde Mısır'a kaymalar oldu biliyorsunuz. Bu zaten aslında beklenen bir şeydi. Bu yüzden sürekli markalaşma çok önemli diyorduk. Ve beklenen gerçekleşti. Bugün Türkiye'den yaklaşık 200 firma herhalde orada. Bizden de giden firmalar oldu.
Var mı?
Tabii ki elbette oldu.
Fabrikayı olduğu gibi taşımak suretiyle mi gittiler?
Olduğu gibi taşıyanlar oldu, bölüm bölüm taşıyanlar oldu. Ama
Tekstil fabrikasını taşımak biraz daha kolay galiba, değil mi? Bir miktar daha iyi, yoksa zor mudur?
yok, gene de çok zor. Bizler mesela bir makinenin yerini değiştirirken bile bundan kaçınıyoruz. Çünkü bir fabrikayı bir yerden bir yere taşımak çok kolay değil. Her şeyden önce yedek parçası istihdamı çok kolay koşullar değil ama çok radikal bir karar.
Anladım. Radikal bir karar yani sanayici için.
Ancak tabii ki rekabet koşulları ve pazar orada çok daha uygun. Bu da normal. Niye? Sanayisi artık gelişmiş ülkelerde doğal olarak bunlar İngiltere'de, Almanya'da geçmiş yıllarda yaşanmışlar. Marka olunmadığı zaman mecburen nerede ucuzsa üretim, ki bu Mısır'da, Bangladeş'te ve benzeri ülkelerde çok daha ucuz, insanlar o taraflara kaydılar. Daha evvelden de söylediğimiz gibi bu beklenen bir şeydi. Markalaşma gerekiyordu. Markalaşamadığımız için o alanda tabii bu da çok kolay bir şey değil. Çünkü bahsettiğimiz ülkeler, firmaların cirosu birçok Avrupa ülkesinin de cirosunun milli gelirinin üstünde firmalar bunlar.
Tabii.
Hazır giyiminde neredeyse %70'ini dünyada elinde bulunduran firmalar. Dolayısıyla markalaşmak çok kolay bir iş değil.
O zaman fason üretimde devam etmek isteyen Türk şirketlerinin zaten artık Türkiye'de üretme şansı kalmadı diyebilir miyiz sevgili Nilüfer?
Aynen. Kalmadı. Belki 5 sene sonra Mısır'da da kalmayacak. Oradan da taşınmak durumunda kalacaklar.
Ha, tamam, bu bir döngüsel, bu böyle olmuş, böyle de olmuş.
Evet.
Hani bize bir rüzgar geldi geçti o zaman diyelim.
Evet.
Biz önümüze bakacağız.
Evet, oldukça da uzun süre idare etti. Çünkü başka ülkelerin markalarına üretim, fason üretim yapabilme amacıyla devletten burada destek beklemek de aslında çok doğru değil.
Anladım.
Çünkü bu mutlaka yer değiştirecektir. Önemli olan bizim
Geçici olacaktır yani o destek gelse bile
tabii marka yaratmamız gerekiyor.
trend belli. Peki neden yaratamıyoruz diye sorayım o zaman.
<laughs> Baştan da söyledim.
Sorun ne? Ya bir takım destekler de var değil mi? Mesela Turquality gibi bir desteği var devletin.
Evet, daha tabana yayılması gerekiyor, daha KOBİ'lere yayılması gerekiyor. Yani küçük ve orta ölçekli işletmelerin de aslında ihracata başlamaları gerekiyor veya onların pazar yelpazesinin gelişmesine, maliyetlerin düşürülmesine yardımcı olmak gerekiyor. Ve
Yetersiz yani mevcut destekler.
mevcut destekler tabana yayılması gerekiyor.
Tabana yayılmış değil. Peki, sınırlı bir kaynak var ve bu sınırlı kaynak Türkiye'nin sanayicisini topyekün değiştirmeye yetecek bir kaynak değil diyorsun anladığım kadarıyla.
Mümkün değil ama bunun örnekleri yok mu? Var. İtalya'ya bakın.
İtalya'da aklınıza gelen onlarca firma bir nefeste sayabilirsiniz. Demek ki evet, evet,
Evet ama tabii 60'larda çok büyük devlet teşvikleri ve destekleri gibi bir hani tarih kitaplarına, sanayi tarihi kitaplarına geçen bir teşvik süreci olduğunu, hiç kısa sürmediğini biliyoruz.
tabii, tabii. Tabii, tabii. Bu zaten markalaşma sizin çok çok yakından bildiğiniz üzere çok uzun bir süreç, uzun soluklu bir süreç.
Tabii, tabii.
Bir makine yatırımı yapıp da başka bir firmaya koleksiyon üretmeye veya fason üretim yapmaya benzemiyor. Uzun süreçli, geri dönüşümü çok daha zor ama sürdürülebilir. Bir daha devamı geliyor.
Şimdi sürdürülebilir dediğin için ben onu da sorayım.
Hı hı.
Şimdi hem bir yandan tabii bu enflasyonist baskı altında sanayicinin, iş insanlarının sermayeleri eriyor.
Doğru.
Bir sermaye sıkıntısı var. Zaten sermaye sıkıntısı var ama bir de üzerine gelen bir baskı var. Bir yandan da hem bir dijitalleşme yatırımları için bir sermaye ayırmak lazım. Hem bir yandan sürdürülebilir baskısı için bir sermaye ayırmak lazım, değil mi?
Yeşil dönüşüm.
Yeşil dönüşüm neden?
Tabii.
Çünkü ne olursa olsun hala daha ana pazar Avrupa, Avrupa'nın da böyle bir şeyi var, müeyyidesi, yaptırımı var.
Talebi var.
Daha da olacak. Bir tarafta markalaşmaya bir sermaye. Gerçekten de bir yandan da <laughs> ne bileyim yani Çinlilerin şeyi gibi, laneti gibi oldu bu yani. Hani bir tuhaf zamanın içinden de geçiyoruz.
Sanayici olmak zaten kahraman olmak demek.
Ağır bir zaman. O net.
Kahramanlık, cengaverlik bir yerde. Ama neticede bizler de üretici olarak dünyaya gelmişiz diyorum ben. Ve bir <clears throat> ülkenin parasının değerini aslında o ülkenin üretimi belirliyor. Biz nüfus olarak da kabiliyet olarak da üretebiliyoruz. Neticede öyle ya da böyle çok sıkıntılı bir süreçten geçtiğimiz kesin. Çünkü bir yandan yeşil dönüşüm diyoruz. Bunun hazırlıklarını yaptık. Zaten yapmayanlar uzun süredir o ürünleri satamadılar. Biz aşama aşama diğer sektörlerden önce geçmeye başlamıştık.
Yani yaptırımlar başladı zaten, öyle yeşil mutabakat ertelenecek 2030 falan yok yani.
Çok tabii.
Fiili olarak zaten müşteriden sipariş gelirken bir yandan da evrak soruyorlar.
Tabii. Avrupa bunu işletmelere girip inceliyordu biliyorsunuz.
Evet, denetimci gönderiyor.
<laughs> Evet, bizler zaten bunu uygulamaya başlamıştık. Bugün hemen hemen hiçbir firmamızda, sanayi adına konuşuyorum ki buralarda da öyle, güneş enerjisi kullanmayan veya birçok kimyasalı devreden çıkarmayan yok. Bizler bunu uygulamaya başladık. Yeter ki bunu diğer ülkeler de uygulasın. Burada bir adalet olması gerekiyor ama Türkiye'ye giren ürünlere baktığınızda bunun çok da uygulanmadığını görüyoruz.
Haksız rekabet de oluyor değil mi bir yandan da?
Biz satarken uygulanıyor. Az önce bahsettiğiniz gibi burada çok adil olunması gerekiyor. Zaten ürün satmak çok zor. Gümrük Birliği Vergiden dolayı biz vergi ödüyoruz ama bize gelen üründe dışarıda yapılanlar bilhassa onlar da vergisiz geliyor.
Tabii. Bu arada bize Avrupa Birliği üzerinden, Avrupa'nın imzaladığı STK'lar üzerinden gelen çok ciddi oranda üçüncü ülke ürünü var değil mi?
Birçok alanda sıkışıyoruz. Hı hı.
Bir yandan da müthiş bir ithalat patlamasının arkasında da aslında bu var.
Zaten ondan bahsediyorum. Onlarda bir lütfen aynen onu söyledim.
Vergisiz geliyorlar çünkü. Onları da lütfen bir açalım. Tabii tabii.
Biz bunu çok dile getiriyoruz. Hem vergisiz geliyorlar hem de az evvel bahsettiğimiz o yeşil dönüşüm.
Hikaye.
<laughs> Tabii daha önce de bunlar yaşandı. Buradaki adaletten bahsediyorum. Şimdi bizler hem bir taraftan kredi yok, o yok, bu yok. Bütün bu yatırımları yapıp üretim yapmaya çalışırken üçüncü dünya ülkelerinden bize tamamen vergisiz gelmesi ve aynı fiyatta bizim rekabet edebilme şansımız yok. İhraç ederken de yok. Niye? Zaten dünyayla yarışamıyorsunuz. Bir de burada vergi dediğinizde çok ciddi oranlar bu arada. Bizim elde etmediğimiz karlar. Dolayısıyla gerçekten son dönemde kur da politikası dolayısıyla da araya aslında ihracatçı sıkıştı kaldı. İthalat oranları ortada. Şubat ayına baktığınız zaman yaklaşık 8,4 milyar dolar arada sadece Şubat ayında bir fark var. Yani ithalatı arttırıyor. Niye arttırıyor?
İhracatın ithalata karşılama oranı giderek düşüyor zaten.
Düşüyor, dış ticaret açığı elbette artıyor. Bunun bizim aranın kapanması için bizim daha fazla ürün satabilmemiz lazım. Ama bu da bu rekabette söz konusu değil. Mısır'a geldiğiniz zaman biz daha önce Mısır'a dış ticaret fazlası veriyorduk. 2023 yılı itibariyle 23 milyon dolardı hatırladığım. Ama geçen sene 179 milyon dolarlara çıktı. Yani hızla bu ara giderek kapanıyor. Yani onların açısından bizim Çin'den sonra en fazla şu anda hazır giyimde ithalat yaptığımız ülke Mısır <laughs> oldu.
Bu arada Türk yerli milli üreticilerimiz muhtemelen onlardan ciddi oranda bir ithalat değil mi? Herhalde o da artış sağlamıştır oraya giden Türk yatırımcının.
Elbette zaten Türk oldukları için de
Mısır'ın ihracatını ciddi anlamda destekleyen bir katkı var Türkiye'li yatırımcılardan.
destekledik ama şurada aslında bir sıkıntı var. Şimdi giden Türk markası, Türk markası olduğu için orada üretim yapıp da buraya getirdiği için gene vergisiz geliyor.
Tabii.
Gene sizde burada bir haksız rekabete sebep oluyor. Halbuki burada istihdam sağlamıyor.
Tabii.
Burada bir vergi ödemiyor.
Siz Türkiye koşullarında üretim yapıp iç piyasaya satmaya çalışırken Mısır'a giden ister yerli olsun ister yabancı olsun sanayici Mısır'ın koşullarında üretim yaptığı için ve vergisiz Türkiye pazarına girebildiği için tabii ki rekabet edebilmek artık neredeyse imkansız tabii o fiyatlarla.
Aynen. Evet. Vergisiz, herhangi bir istihdam sağlamadan mümkün değil. Mümkün değil.
Peki yani bu işlerin içerisinden çıkmak kolay değil. Ne yapmak lazım? Ne bekliyorsunuz?
Ne yapmak lazım? Bir kere Sakin bir şekilde paniklemeden çözüm yolu aramak lazım. Aslında bir yandan krediler açılmadı diye şikayet ederken bir yandan da açılmaması da avantaj. Çünkü bu da biliyorsunuz hem enflasyonu tetikliyor hem de olmayacak bir borç sarmalına sarıp konkordatolarla yaşanan durum ortada. Burada aslında dünyada gene büyük fırsatlar var. Ne var? Son dönemlerde dile getirdiğimiz mesela Türk devletleri var. Buralarda bence Türk devletlerinde bilhassa şu anda kim hakim? Çin ve Rusya hakim.
Rusya tabii.
Buralarda bir Türk birliği yok. Ticari anlamda evet ortak alfabe veya bir Turan Birliği, diğerleri mutlaka kurulmalı kültürel birlikler ama buralarda ciddi fırsatlar var. Bu ülkelerde finans da yerli yerinde gayet iyi ama buralarda ticari bir birliktelik kurmak gerekiyor. Belki de daha önce TİM'in, TOBB'un yaptığı gibi Türk birliklerinde küçük ve orta ölçekli işletmeler de dahil olmak üzere ihracata sevk edilmeli. Bugün yanı başımızdaki Azerbaycan'da bile daha ziyade Birleşik Arap Emirlikleri'nin ticarette ağırlığını görüyoruz.
Neyi kaçırıyoruz orada Nilüfer Çevikel?
Neyi kaçırıyoruz? Çünkü biz daha ziyade kültürel bağlar üzerinden yürüyoruz. Gidiyoruz, ziyaret ediyoruz, geliyoruz falan ama
Ciddi mi ya? Öyle mi oluyor o kadar ziyaretler yılda? Bilmiyorum herhalde yüz binlerce ziyaret yapılıyor yani gördüğümüz kadarıyla, öyle mi?
geneli herhalde gitmeyen STK yok gibi.
Kalmamıştır. Siyaset tarafında da öyle.
Evet ama genelde <coughs> dernekler tarafında da bu şekilde. Biz gene devletle beraber bence burada hareket etmeliyiz ve onlarla beraber gidip ve devletin kurumlarıyla beraber burada Türk birlikleri kurmalıyız. Ticaret ağları, serbest ticaret bölgeleri, serbest ticaret anlaşmaları, bu bölgelerde bizler gerekirse depolarımızı kurmalıyız, ortak fuarlar yapılabilir.
Hala vergisiz bir satış şeyi kurulamadı değil mi Türkiye devletlerle yani?
Yok, şu an itibariyle oranların düştüğü yerler oldu.
Var ama evet bir serbest ticaret zonu değiliz biz onlarla.
Mesela Azerbaycan gibi diğer yerlere nazaran. Hayır değiliz. Onlar arasında
Hatta Azerbaycan bayağı yüksek gümrük vergileri uyguluyor bildiğim kadarıyla. Hani dost ve kardeş diyoruz.
birçoğunda uygulanıyor. Ama şöyle de bir gerçek var ki bir kere lokasyon olarak Türkiye'nin yeri çok önemli. Bugün Çin gerçeği var. Teknolojide gerçekten Çinliler uçtu gitti ve üretimde de uçtu gittiler. Görünen o ki Çin bu konuda dünya liderliğine oynuyor. O zaman bu Avrasya Birliği'nde onların arasında da vergi yok ve serbest ticaret anlaşmaları var. Hem Rusya ile var hem Çin'le bizim Türkiye devletler arasında. Bence bundan da faydalanmak üzere biz o bölgelere Yani yatırım da yapmalıyız. O bölgelerden bence istihdam da sağlamalıyız. Çünkü oradaki bizim neticede soydaşlarımız ve Türkler. Biz onlara burada 90 günlük vize veriyoruz. Gelip çalışamıyorlar ve herhangi bir sağlık bakım da yok.
Evet. Çok da koşullarının zorlaştığını duyuyoruz Nilüfer Çevikel.
Hı hı.
Yani tabii ki hepimizin böyle bir çalışanı ve tanıdığı var. Türkmenler, Özbekler bu bölgelerden gelen ve çalışmaya gelen insanların biraz şartlarının iyice zorlaştığını duyuyoruz son dönemde.
Hı hı. Ya aslında daha önce de çok kolay değildi ama şimdilerde tabii ki denetim daha fazla.
Evet.
Bence olması gereken bizim o bölgedeki soydaşlarımızla beraber, çünkü kültür aynı ve siz de biliyorsunuz onlar daha diğer ülkelere göre daha aydın, daha bizim alışkanlıklarımıza yatkın.
Tabii. Yatkın, aynen.
Dolayısıyla onların gelmesi ve son dönemdeki dünyada birçok ülkede de biliyorsunuz ırkçılık politikaları da var.
Evet.
Kendi ülkelerine döndüler. Onların da ihtiyacı var, bizim de ihtiyacımız var. İstihdam açığında da bence bize çok yardımcı olabilirler.
Tabii. Orada da nasıl kolaylaştırabiliriz bu işi ona biraz bakmak lazım.
Ülkelerin tabii ki ticari bağlarında da çok kuvvetli olabilirler. Ve Çin'in gelecek dönemde zaten orada Kırgızistan'ın da kapısı. Kazakistan deseniz çok çok büyük bir pazar. Bence bu bölgelerden bir tanesi seçilip bu bölgelerde bizim pazarı çeşitlendirmemiz ve burada bir pozisyon almamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Anladım. Peki. Önemli bir uyarı, bununla tamamlayalım bu seferlik. Daha sonraki yayınlarda görüşmek üzere diyorum.
<laughs> Tamam.
Çok sevgili Nilüfer Çevikel'i ağırladık. Birlikte vedalaşalım değerli izleyenler. Bugünlük gün ortasını burada noktalıyoruz. Yarın yeniden görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.